Sosyal medyayı kapatmak isteyen bir adam var ya, böyle bir şey olabilir mi? Gençlerin önünü kesmeye çalışan insanlar var.
Zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Zamlar hakkında ne düşünüyorum? Ben bir genç olarak bunu doğru bulmuyorum. Çünkü direkt konuya girmek istiyorum, işin özüne. 18 senedir iktidarda olan ve halkı tarafından pohpohlanmasına rağmen hala kendini en üst zirvede gören, hani kendisine farklı bir şekilde hitap etmek istemiyorum. Çünkü bir saat sonra nerede olacağım belli olmaz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'na şunu söylüyorum. Eğer halkını seviyorsa, direkt işin özüne iniyorum bu arada. Halkını seviyorsa bence bir an önce o koltuktan inmeli. Nedeni ise çok basit. Ben aç görmüyorum diyor. Ben işte daha farklı terimlerde bulunup insanları böyle göz ardı etmesinden ben çok rahatsız oluyorum. Ben bir genç olarak şu an ben 21 yaşındayım. Aileme bakabilmek için ben okulumu bıraktım. Yani lise diplomam bile yok. Ama 14 yaşından beri çalışıyorum. Gençlerin istediği makamlar, mevkiler, pozisyonlara hiçbir kimse gelemiyor. Yani zamlara gelecek olursak da ya asgari ücretten bahsedeyim en kötü. Ya bu her yerde bak, her yerde benim karşıma çıkıyor. Bugün sosyal medyayı kapatmak isteyen bir adam var ya, böyle bir şey olabilir mi? Gençlerin önünü kesmeye çalışan insanlar var. Benim çok arkadaşım var. Sosyal medyada biraz kitleye sahibim ve herkes yurt dışına kaçmak istiyor. Çünkü birkaç arkadaşım yurt dışında yaşıyor. Adamlar 30 euroya 40 euroya 2 haftalık ev alışverişini yapabiliyor. Yani iş imkanları çok iyi. Ben ülkemi çok seviyorum. Ben kimsenin gitmesini istemiyorum ama yani bu aşırı öyle bir kötü dönemdeyiz ki yani tecavüzün zirvede olduğu, zamların zirvede olduğu, insanların birbirine zulüm ettiği, ayrımcılık yapıldığı bir dünyanın içindeyiz. Kimsenin yatacak yeri yok. Özellikle Tayyip'in yatacak yeri yok. Ben bunları konuşuyorum çünkü artık canıma tek etti. Ne söyledim bile bilmiyorum sinirden ama emin olun bir saat sonra ben kendimi nerede göreceğimi çok iyi biliyorum. Eğer ki çok da uzatmak istemiyorum. Buradan işe gideceğim. Eğer ki vatanını, milletini seviyorsa derhal o koltuktan inmeli. Çünkü 18 senedir iktidarda, 18 senedir millete yapmadığını bırakmadı. Tecavüze susan, hırsızlığa susan, oğlunu askere göndermeyen, en basit oğlunu askere göndermeyen adam. Ondan sonra karısının 50 milyarlık 100 milyarlık çantası olan bir adamdan halkına bir şey vermesini ben zaten beklemiyorum. Ama bir an önce halkını ve milletini seviyorsa, eğer ki onuru da varsa, normalde bunlar söylenecek bir şey değil ama artık çok dolduk, bir şeylerin görmesini istiyoruz. Bence o koltuktan bir an önce inmeli. Ondan bir şey istemiyoruz. Alacağını zaten aldı. Fazlasını alsın ve nereye gitmek istiyorsa gitsin. Berat Albayrak oğlunu gönderdi ya. Aynı şekilde diğer oğullarını da gönderdi ya. Kendi de gitsin. Ama bir an önce bu insanları bıraksın. Ben ne solcuyum ne sağcı ama kesinlikle ve kesinlikle 18 senedir bu iktidarda olan adam bir gitsin, bir de sol partiyi görelim ya, bakalım onlar ne yapıyor.
Ya şöyle bir şey var. Ben her zaman eşitlikten yanayım ama sürekli ağır basan taraf olmaktan sıkılmadım mı? İnsanları yani adam uyuduğu yatakta bile rahatsız ya. Adam gece yatarken kafasını ya ben yarın evime ne ekmek alacağım diye düşünüyor. Bak ben kendim için söylemiyorum. Ben halk için konuşuyorum. Burada yüzlerce insan şu an konuşmak için can atıyor ama herkes korkuyor. Artık ben gelebildiğim kadar yani şey konusunda sinir noktasına patlayacak noktaya kadar geldim. Bunu konuşma sebebim ne biliyor musun? Ben dışarıda biraz rahatım ama beni içeri alırsan eğer ben içeride daha rahat olacağıma inanıyorum. En azından 3 öğün yemek veriliyor bildiğim kadarıyla. Daha rahat olacağıma inanıyorum. Yani eğer ki noktayı da şöyle koymak istiyorum. Gerçekten vatanını milletini seviyorsan bir an önce o koltuktan inmelisin yani. Gerçekten.
Teşekkür ederiz.